Bak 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 çek.
Bakacağım bir saniye. Ne oluyor burada? Evet.
Lan boş alan yok diyor ya. Nasıl boş alan yok?
Oğuz Bey, evet merhaba.
Şeyi merak ediyorum.
Şu anda bir YouTube belgeseli yapıyoruz.
Olsun.
Ekiple alakalı güzel bir belgesel. Şu ışığı keseyim, çok sert oldu. Aynen.
Ee?
Genel olarak bu sene neler olacak? Yani ne düşünüyorsun?
Abi bu sene her şey çok iyi olacak. Kanalın adı gibi. Çok iyi olacak her şey.
<laughs> Eleştirel ufak bir reaksiyon alalım senden.
Bütün evet. Yani şöyle yüzdelik dilim, yüzdelik dilim olarak yüzde seksen memnunum.
Her şeyi, her şeyden bahsedebilirsin.
Yüzde yirmi bir durum var.
Evet.
O da nazarlık, nazar boncuğu. O da düzelecek, geçecek inşallah.
Evet. Hep oluyor o ya. Evet. Bu aralar.
Evet. Ya olsun o da. Çünkü hiçbir şey zaten yüzde yüz olmaz. Yüzde yüz olan bir şey zaten iyi değildir.
Evet.
Çünkü sen yüzde yüz olursa biraz felsefe yapacağım, uzatacağım şimdi.
<laughs> Biz beş dakika
<laughs> Çünkü yüzde yüz olursa abi eksik noktaları ve zayıf yönlerini göremeyiz.
Peki.
O yüzden yüzde yirmi lazım.
Tamam, geliyorum, biraz daha yakına geliyorum.
Tamam.
Peki şu anda bir çok iyi denen bir kanalı yönetiyorsun ve videolarını çekiyorsun.
Evet.
Bu kanal için gelecek zamanda, yani bundan örnek veriyorum beş ay sonra falan veya altı ay, yarı yıl sonra nasıl bir konuma geleceğini, nasıl bir yere ulaşacağını düşünüyorsun?
Abi nasıl bir konuma geleceğim? Şu anda kırık bir koltukta oturuyorum. Gördün mü bilmiyorum bak.
Evet.
beş ay sonra çok sağlam bir koltukta oturacağımı inanıyorum.
Setup'ı şöyle geniş görelim. Şöyle bir geniş, geniş bir
<laughs> Çok daha iyi şartlarda.
Abone sayını söyle.
görelim. Çok emek veriyorsun, çok uğraşıyorsun, çok
Neyi söyleyeyim?
Abone sayını.
kafa yoruyorsun.
Ha, abone. Evet şöyle söyleyeyim, bir ay içerisinde yüz iki aboneye ulaştım. Toplam görüntülenmem on dokuz bine geldi bir ay içerisinde. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Süper. Gerçekten öyle.
Beklemediğim için çok da mutlu etti ve çok da motive etti aynı zamanda. İnşallah daha da yükseğe, daha da iyiye gidecek.
Daha da iyi olacağını düşünüyoruz hepimiz ekip olarak.
Düşünüyorum evet.
Çünkü gerçekten çabanı ve gayretini görüyoruz.
Evet düşünüyoruz. Allah razı olsun, teşekkür ederim ya, baş tacısınız ya.
Her zaman arkandayız, her zaman seninle birlikteyiz abi.
Eyvallah. Ben bir mukabele, ben de öyleyim. Zaten bu setup'ta olsun, videolarda olsun, her şeyde olsun. Kanalın en büyük destekçileri sizsiniz. O yüzden teşekkür ederim.
Adamsın, seviyoruz seni.
Bir mukabele ben de size.
Sen ne düşünüyorsun peki Çok İyi kanalı hakkında? Bence güzel bir kanal, içerikler çok iyi. İsmi gibi yani gerçekten.
Ben şeyi merak ediyorum. Bu belgeseli izlediğimiz zaman Oğuzhan'ın abonesi kaç olacak?
Evet.
Tahmin alalım.
Yani bence, bence taş çatlasın. Yani altı ayda on bini görür. Çok rahat.
on bini altı ay.
on bini görür.
altı ayda on bini görmez abi.
on bini görür.
Bu kadar on bin çok yüksek bir rakam oğlum. altı ayda nasıl görsün?
Ama gidişat çok iyi. Düşün bak, sıfırdan başladın şu an ama çok iyi bir yerdesin.
Ya iyi de. Evet. <laughs> Yani inşallah olur. altı ayda on bin çok büyük bir hedef ama. Gerçekçi olalım. Yani altı bin belki.
Daha böyle viral olacak içerikler yapabileceğini düşünüyorum.
Tabii yapmak lazım inşallah.
O yüzden olur.
İnşallah yaparsak olur ya. Ben kırık koltuğumla
Oğuzhan'ın Mac'i değişecek mi? Bunu da merak ediyorum.
<laughs> Evet, o, o da önemli bir bilgi.
kırık koltukla hafızası dolu Mac'le altı ayda on bin aboneye ulaşma yolculuğu challenge.
<laughs> Aynen, böyle de bir video içeriği geliyormuş altı ay sonra.
<laughs> Yok abi yok.
<laughs>
Baksana şarkı indirdim bak, gel şurayı çek Allah için bak.
Geliyoruz, hemen bakıyoruz.
Hafıza hep dolu bak, hep dolu hafıza. Bak Artlist'ten sound aldım koymak için koyuyorum. Bak boş yer olmadığı için kopyalamıyor diyor.
Ne diyor? Bakayım, aynen.
Abi yok benim yerim yok. Bak masa üstüne bak, full videoların thumbnail'ları, görseller falan. Yer yok yani. Server'a atacağım şimdi o yüzden her şeyi. Bir daha yapacağım.
Sıfırdan, hadi bakalım.
Şarkıyı bile indiremiyorum.
İşte böyle bir bilgisayarla büyük işler başaran bir adam.
Evet.
Daha da iyisi olacak. Göreceğiz hepimiz inşallah diyelim.
İnşallah. İnşallah.
Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok iyi kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Yine harika bir videoyla sizlerleyiz ve hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çünkü TikTok'ta tam tamına yirmi bin takipçi olduk. yirmi bin. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu işe ilk başladığımda bu kadar takipçimiz olacağını ve bu kadar büyük bir aile olacağımızı bilmiyordum. Başlarda beni kim izleyecek, kim takip edecek diye düşünüyordum. İnanın bu noktalara geleceğimize ve yirmi bin kişilik kocaman bir aile olacağımıza hiç inancım yoktu. Ama hepinize minnettarım. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten hepinize ayrı ayrı minnettarım. Umarım bu desteği YouTube'da da görebiliriz. Biliyorsunuz ilk YouTube'da başladım. Fakat daha sonrasında TikTok hesabı açıp oraya da birçok içeriğimi atmıştım. TikTok'ta çok büyüdük. YouTube'a da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim her şey için.